Bir kişi için birden fazla bilinç ve içsel yaratmanın amacı acıyı hafifletmekti. Drummond, ikinci sezon finalinde Cold Harbor dosyasının ve Gemma üzerindeki deneylerin Lumon'un kurucusu Kier Eagan'ın acıya karşı sonsuz savaşını desteklemek amacıyla yapıldığını açıklıyor. Lumon'un ilaç endüstrisindeki kökenleri bu savaşı başlattı ancak zamanla ayrılma prosedürüyle acıyı psikolojik olarak hafifletmeye yönelik bir yönteme dönüştü. Her yeni bilinç, orijinal kişinin belirli deneyimlerde acı çekmesini önleyerek fiziksel ve duygusal travmaları engelliyordu. Doktor muayenesinin rahatsızlığı, sürekli teşekkür notları yazmanın sıkıntısı, doğmamış bir bebek için beşik parçalamanın verdiği travma ya da uçak korkusu gibi anılar farklı bilinçler tarafından deneyimleniyor ve böylece asıl kişi bunları hatırlamıyordu. Bu sistem doğum sancısını hissetmemek amacıyla ayrılma işlemi için kadınların kullanabileceği doğum kabinleri gibi uygulamalara da zemin hazırladı. Doğum sancısını o bebeği asla tanımayacak bir bilinç üstleniyordu. Lumon'un içselleri sadece acı deneyimletmek için kullanması, Eagan ailesinin neden içselleri insan olarak görmeyi reddettiğini de açıklıyor. Onları insan saymadıkları için bu varlıkların sürekli acı çekmesi karşısında suçluluk duymuyorlar.